Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel es edrikna ve erşidna ve ehdina. Büyük günahlardan biri mümine düşmanlık etmektir. Mümin kimdir? Mümin Allah'ın dediği şekil yaşayan insandır. Yaşamını Allah'ın dediği şekilde düzenleyen kişiye mümin denilir. Örneğin bir insan gece ayakta su içmiyor, oturuyor, oturup su içiyorsa ona neden sen ayakta içmiyorsun da oturup içiyorsun diye sorulduğunda gece ayakta su içmek iyi değildir. Allah gece oturup su için dediği için içiyorum diyorsa bu adam mümindir. İnanmıştır. Bir insan sabahın köründe kalkıp namaz kılıyorsa bu adam mümindir. Allah'ın dediği gibi yaşıyor. Bir insan bilgi öğrenmek için çaba sarf ediyorsa ve o bilgileri de hayatında uygulamak için çaba sarf ediyorsa bu adam mümindir. İnanmıştır. Buna mümin denilir. Mümin şu değildir ki hiç günah işlememiş olsun. O olur masum. O on dört masumdur ki, on iki imamdır ki, onun, onların derecesine bizlerin yükselmesi mümkün değildir. Bizler elimizden gelen çabayı sarf edip, yaşamımızı Allah'ın dediği şekil yapmaya çalışmamız yeterlidir. Buna müminlik denilir. Eğer birinin namusuna yanlış bakmıyorsak, başımızı çeviriyorsak, gözümüzü çeviriyorsak bu oldu müminlik, iman. Birinin malına elimizi uzatmıyorsak, birinin emanetine ihanet etmiyorsak bu oldu müminlik. Eğer kumar oynamıyorsak, günahtır diyorsak, spor toto, spor loto oynamıyorsak, piyango almıyorsak bu oldu iman, bu oldu müminlik. Mümin budur. Küfür etmiyorsa bir insan, ağzı temizse bu adam mümindir. İnandığı için küfür etmiyor.
Bir insan para harcayıp ziyarete gidiyorsa o insan mümindir. Yoksa parasını niye hem de zahmet çek, çektiği bir yere harcasın ki? Parasını gider, keyif alacağı bir yerde harcar, Antalya'da harcar, gider günah ortamında harcar. Bir adam niye hem parasını harcasın hem de gidip zahmet çeksin, ziyarete gitsin ki? Bu adam mümindir. Bir insan eğer şu anda hacca gidiyorsa bir hacca gitmek iki yüz bin liradır. iki yüz elli bin liradır. Bir insan eğer hacca gidiyorsa ve hacda zordur, o sıcakta ziyaret zordur. O izdihamda ziyaret etmek zordur. Hem para harcayacak hem de zahmet çekecek. Bir insan eğer bunu yapıyorsa bu adam mümindir. Bu adam o iki yüz elli bin lirayı istediği şekil harcayabilirdi. Eğer bu adam paraya kıyabilmişse demek nefsini ayağının altına alabilmiştir. O zorluğa tahammül etmek istemişse demek bu adam mümindir. Hac zorluktur. Ve bu adam evindeki rahatlığı bırakıp gidip gidiyor oraya o sıcağın içinde. Üzerinde iki tane havlu parçası orada o ziyarete katılıyor ve zorluk çekiyor hem de parası, para harcıyor. Eğer bir insan bunu yapıyorsa bu adam mümin adamdır. Eğer bir adam karşılığı olmadan birine iyilik yapıyorsa, ihsan veriyorsa, yemek veriyorsa, birinin borcuna yardımcı oluyorsa, birinin yüzünün, suyunun kurtarılmasına yardımcı oluyorsa o adam mümin adamdır. Bir karşılığı yokken para harcıyor bu adam. Bu adam mümin adamdır. Müminin hareketleri güzeldir. Müminin halı, hareketi, sözü değerlidir. Niye değerlidir? Çünkü değerli bir kişinin, değerli bir şeyin istediği gibi yaşıyor. Allah'ın istediği gibi yaşıyor. Müminin halı hareketi Allah'ın istediği hal harekettir. Ondan dolayı da değerlidir. Şimdi bir insan mümine, <clears throat> iyi bir insana düşmanlık beslerse bu adam düzgün bir adam değildir. Bir insan düzgün insanlarla oturup kalkarsa kendisini düzeltir. Bir insan kiminle oturup kalkarsa onun huyunu edinir. Bunu bizim atalarımız da demiştir. Demiştir ki arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Ne demek istemişlerdir? Yani arkadaşın kimse senin de huyun ona benzeyecektir.
Eğer arkadaşın iyi bir insansa sen de arkadaşına ister istemez benzeyeceksin. Arkadaşın senden, sen arkadaşından etkileneceksin, sen de iyi bir insan olacaksın. O zaman sen de iyi bir insansın. Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Mana budur. Yoksa kimliğini sana söyleyeyim demek istemiyor ki, arkadaşını söyle, arkadaşım kimdir? Mehmet. Tamam, sen de o zaman Ali'sin demeyecektir. Adını, soyadını, babasının adını bilmeyecektir. Arkadaşını söyle demek, yani hangi insanlarla, hangi huydaki, kişilikteki insanlarla arkadaşlık yapıyorsun onu bana söyle. Ben de senin nasıl bir kişilikte olduğunu söyleyeyim. Manası budur ki yani kiminle oturup kalkarsan onun huyunu edinirsin. Manası budur. Dolayısıyla da mümin iyi insandır. Müminin halı, davranışı, sözü iyidir. İnsan böyle bir insan bulursa onunla arkadaşlık etsin, ondan ayrılmasın. Çünkü kendisini düzeltecektir, kendisini toplayacaktır. Arkadaşlık çok güzel bir şeydir. Eğer bir insan görürse ki arkadaşı iyidir, ister istemez ona benzemeye çalışacaktır. Cimri ile arkadaş olan cimrileşir. Mert adamla arkadaş olan mertleşir. Yalancı ile arkadaş olan yalancı olur. Doğru konuşan insanlarla arkadaş olan da doğru olur. Odur ki bize tavsiye budur. Kültürlü insanlarla oturun kalkın. İyi insanlarla oturun kalkın. Ki sizin de kültürünüz gelişsin. Siz de iyi insanlar olun, ondan etkilenin. Şimdi bunun karşısında bir bize dinin sözü var, o da şudur ki diyor, mümine düşmanlık besleme. Yani herhangi bir işinden dolayı ona düşmanlık besleme. İşin olmadı veyahut da ters gitti veyahut da o senin istediğin gibi davranmadıysa ondan kötü olma. Niye? Çünkü onun sana faydası olacaktır. Onun davranışının, halının, hareketinin sana faydası olacaktır. Ona düşmanlık besleme, ona öfkelenme, ona kızma. Onunla arkadaşlığını devam ettir. Çünkü onun halı hareketi seni değiştirecektir. Mümine düşmanlık etmek günahtırın manası işte budur. İmam-ı Musa Kazım aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, bizim Şiilerimiz bizim çamurumuzdan yaratılmıştır, tinetimizden yaratılmıştır.
Bunun bir manasını arz etmek istiyorum. Fazla tarihi sürecine girmek istemiyorum bu işin. Bizim çamurumuzdan yaratılmıştır. Yani Şiiler bize benzerler. Bize benzerler ne demek? Yani bize benzemeye çalışırlar. İmamına benzemeye çalışırlar. Bakar imamı nasıl davranıyorsa o da o şekilde davranmaya çalışır. Ehl-i Beyt imamları masumdur. Yani günahsızdır, hatasızdır. Dolayısıyla da bizim Şiilerimiz de ellerinden geldiği kadar hatadan uzak durmaya çalışırlar. Bizim tinetimizdendir. Yani bizim huyumuzdandır. Dolayısıyla da bir insan imamların huyunda değilse o imamın, Ehl-i Beyt'in on iki imamı da Şiisi değil demektir. Şii demek zaten takipçi demektir. Şii yani takipçi. Neyin takipçisisin? Ben Ali Şiasıyım. Yani Ali'nin takipçisiyim. Ne demek? Yani ben bakıyorum Ali aleyhisselam nasıl davranmışsa ben de öyle davranmaya çalışıyorum. Ben İmam-ı Cafer-i Sadık'ın Şiisiyim. Yani onun takipçisiyim. Ben İmam-ı Musa-i Kazım'ın, İmam-ı Rıza'nın, İmam-ı Muhammed Bakır'ın Şiisiyim. Yani onun davranışları gibi davranmaya çalışıyorum. Onun hal hareketleri gibi hal hareketlerimi düzenlemeye çalışıyorum. Şiiliğin manası budur. İmam Musa Kazım buyuruyor ki bizim Şiilerimiz bizim çamurumuzdan yaratılmıştır. Yani onların huyu bize benzer. Kim onlardan birine düşmanlık beslerse bize düşmanlık beslemiştir. Kim onlardan birini severse bizi sevmiştir. Dikkat edin. Dilde bir insanın ben imamın Şiasıyım demekle Şii olunmuyor. Şiilik yüce bir makamdır. Şiilik mezhep anlamında kullanmıyorum bunu ben. Şiilik yani on iki imamın takipçisi, gerçek anlamda takipçisi, yani onun gibi davranmaya çalışan insan. Onun hal hareketiyle hal hareketini düzenleyen insan. Ben bakacağım İmam Ali neden hoşlanmıyorsa ben de ondan hoşlanmamak için elimden geleni yapacağım.
Normaldir, doğaldır ki bir insan günahtan hoşlanıyor çünkü şeytan insanı kandırıyor. İmam Ali'nin günahtan hoşlanmaması gayet doğaldır. Çünkü o kendisini mükemmel yetiştirmiştir. Hatadan da uzaktır. Şimdi İmam Ali'nin bir şeyden hoşlanmıyor olmasını bildim. Bildim ki İmam Ali örneğin müzikten hoşlanmıyor. Müzik duyduğu yerden uzak duruyor. Kendisini öyle yetiştirmiştir ki o müziğin ne kadar pis bir şey olduğunu anlayabilmiştir. Ama ben daha kendimi o kadar yetiştiremedim. Müziğin pis bir şey olduğunu daha anlayamadım. Ama gördüm ki İmam Ali müzikten uzak duruyor. O zaman ben de kendimi öyle yetiştireceğim ki şu anda müzik bana hoş geliyorsa kendimi o zaman terbiye etmem gerekir. Benim bir yerimde eksiklik var demektir. O eksikliğimin üzerinde çalışacağım, kendimi terbiye edeceğim. Öyle bir hale geleceğim ki artık ben de müzikten hoşlanmayacağım. İşte buna Şiilik denilir. Yani imamın yolunda gitmek denilir. Dikkat edin. Bütün günahlar pistir. Ama o günahın pis olduğunu her insan anlayamaz. İnsan ancak kendisini yetiştirir, terbiye ederse o günahın pis olduğunu anlar. Şimdi İmam-ı Musa-i Kazım buyuruyor ki, Şiiler bizim huyumuzdadır, bizim tinetimizden, çamurumuzdan yaratılmıştır, bizim huyumuzdadır. Eğer bir insan bir mümini sevmiyorsa ki, İmamın Şiası mümindir. Müminin tam manası yani Ehl-i Beyt'in takipçisi olan bir insan. Peygamberin takipçisi olan bir insan. Müminin manası budur. Bir insan peygamberin şiasıysa, yani peygamberi takip ediyorsa, şianın manası takipçidir. Peygamberi takip ediyorsa peygamberin şiasıdır. O adam mümindir. Mümin eşittir şia, şia eşittir mümin. Kim bir mümini sevmiyorsa demek ki İmam-ı Musa-i Kazım'ı da sevmiyor. Diyor, bizim şialarımız bizim çamurumuzdan yaratılmıştır. Onları sevmeyen bizi de sevmiyor demektir. Dolayısıyla da bir mümini bir insan sevmiyorsa dönüp bir kendisine bakmalıdır. Bendeki eksiklik nedir ki? Bu güzel insanı ben niye sevmiyorum? Bu adam gibi adamı ben niye sevmiyorum?
O sevmeme sebebim nedir? Onu bir incelemesi lazım. İncelediğinde bakacaktır ki nefsani isteklerdir. Ya haseti vardır, ya kibiri vardır, ya onun uygulamasında bunun menfaatine ters düşen bir şey vardır. Yani bakacaktır ki bir mümini bir insan sevmiyorsa mutlaka o sevmediği noktada bir sorun vardır. Adamın sıkıntılı bir durumu vardır. Kendisini irdelemesi gerekir. Allah bize diyorsa ki mümini sevmemek, ondan nefret etmek günahtır. Bize bir uyarı yapıyor. Yani kendini bu konuda bir gözden geçir. Gözden geçir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Ali'yi sevmek im- imanın nişanesidir. Ashab diyor ki Peygamber Efendimizin dönemindeki insanlar. Onlar diyor ki biz bir insanın mümin mi, münafık mı olduğunu nereden anlardık biliyor musunuz? Bakardık Ali'yi sevmiyor, seviyor mu, sevmiyor mu? Eğer bir insan Ali'yi sevmiyorsa anlardık ki bu adam münafıktır. Bir insan Ali'yi seviyorsa biliyorduk ki bu adam mümindir. Buradan anlardık diyor. İşte dinin bize bu öğretisi bizi kendimize getiren, kendimizi toparlamamızı sağlayan güzel bir kuraldır. Müminden nefret eden günah işlemiştir. O zaman bir kırmızı ışık yanıyor, diyor dikkat et, bir uyarı var. O bazen e, sıkıntılı durumlarda uyarı veriyor ya, sinyalle beraber acı bir ses geliyor. Yani tehlike var, tehlike var. Tehlike var. Örneğin şeyde, yangınlarda veyahut da acil durumlarda kırmızı ışık yanar ve uyarı verir. Şimdi bu da uyarıdır. Kendine bakacaksın. Ben mümini niye sevmiyorum? O zaman benim bir tarafımda eksiklik var. Ben imama sevgi duyan birini, imamın hal hareketi gibi davranıp da düzgün olan birini sevmiyorsam bende bir sorun var. Bu çok güzel bir uyarıdır. Allah bizlere Ali'nin, peygamberin dostuna dost olabilmeyi nasip eylesin. Allah onların da düşmanlarını, onları sevmeyenleri de sevmemeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bu imanın gerçekten de önemli kurallarından bir tanesidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.